İşte ikimiz ortadaki sandığa gidelim, ikimiz de kenarlara.
Lan yalnız e, tekiz lan.
Oğlum ikimiz git ikimiz gitmeyelim. Hep birlikte dolaşalım ki adamlar çok daldıklarında şey yapıyoruz.
Zaten tekiz, kimse yok ya.
Aynen lan tekiz.
Tamam lan, forever alone.
Hadi Allah ne verdi dolaşıyoruz.
dört
Ya da ne yapalım lan?
Tamam. V S atalım beyler.
bir vs bir vs bir.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kimseye saldırmayak.
Oha lan.
En üst, en üst katlara çıkak, atraksiyon yapak bak.
Oğlum en üst katlara çıkmak için oradan habire zıplamamız gerekiyor lan.
Saldırmayın.
Düşüyoruz yere, ölüyoruz mal gibi.
Bak kimse girmezse V S atalım bence.
Oğlum V S at atmak gibi bir şey olmuyor. Belli bir oyuncu sınırına ulaşınca şey yapıyor.
Tamam girdi.
Başlatıyor. Diğer server gibi değil, direktman beş kişiyle oyunu başlatsın.
Tamam yedi oldu zaten ya.
sekiz oldu.
Bakın ayrılmak yok tamam.
Aynen, hep birlikte, dört kişi birlikte.
Bak Tamam. Göktürk bence bence eee, şuraya binelim bak. Demin bindiğimiz yer.
Göktürk bana saldırma. <laughs> Sen kazmasın, hep bana saldırıyorsun.
<laughs> Tamam. Bak ya. Tam karşıdaki yere mi diyorsun?
He. Bindik ya.
Tamam. Vallahi hatırlamıyorum ben ya. Nereden gittik? Sağdan soldan bir yerden.
Ya gemiye bindik ya yukarıda.
Tamam bineriz hadi. Başlatın hadi oylamayı.
<laughs>
Ben baş...
Ne oylaması ya?
Nasıl başlatıyor?
S G, S G vote.
Şey bekliyoruz.
Ben yaptım.
Ha öyle mi? S G Vate.
Ersin daha S G'nin siktir git olduğunu düşünüyor.
<laughs>
Aynen.
Şu Kavelte Türk lan.
Tamam on üç kişiyiz ya.
Geçen saldırdıydım. Al bak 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 ya.
Lan nereye gitsem bu Kavelt'i görüyorum ya.
Hemen belli ediyor kendini. Hemen belli ediyor kendini ya.
Cem, C, Camilik Cemilik sandım. Evet direkt.
Kardeş ben W'ye basılı tutuyorum şu anda. Adam yürüyor yürüyor
Ha, aynen.
Fazla
geri gidiyor.
Aynen.
tutma, fazla tutma. beş saniye sonra tut. Bak şimdi tut. Çünkü serverdan atıyor bazen şey yaptığı için. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler.
Gir.
Hop. Oba hop. Kap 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 kap. Hop. Hop.
Oh.
Kap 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 kap.
Altın kılıç.
Hop. Hadi beyler, nereye gidiyoruz? İleri mi?
Bak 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 şuraya.
Hadi.
Gel gel gel. Gel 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 gel. Çabuk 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 çabuk.
Biri sanki aşağı düştü gibi geldi.
Gel gel gel.
O sandık varmış lan orada. Alırım bir daha.
Gelin beyler, ben üst kata doğru yola başladım.
Tamam.
Aynen geliyorum. Düşmeyiz inşallah.
Aa, kılıç kılıç.
Aşağı düşmeyin. Bende bir tane var.
Ma, Tuberk gel.
Ne oldu? Bende kılıç yok ya, kılıç yok.
Bak kılıç al kılıç.
Boş ver, devam et yukarı doğru.
Kılıç olan kılıç varsa söyleyin, haber verin.
Var işte.
Boş ver, o kılıcı almam ben.
Bana
Oğlum yardırdın lan.
Mami neresi ben? Heh, al bak.
Gelme gelme, burada bir şey yok, gelme boşver ya. Fazladan
Oğlum anında
Yukarıya yukarıya.
zırh olan varsa alabilirim.
öldürme oldu lan.
Yukarıya.
Yukarıya bir yukarıda.
Ben bende bir kılıç var, başka bir şey yok.
Aa orada bir chest var. Bakalım ne var chest'te.
Bende golden var.
Ya bir sikim yok burada.
He bak Göktürk bak. Ben şunu diyordum sana bak. Görüyor musun kapıyı?
E ama oraya nasıl gireceğiz işte?
Sorun o.
Oraya girilir de oraya girmek göt ister.
Bir şekilde giriliyordur.
Yan taraftan girebilir.
Sorun o zaten, girilmiyor.
Ben şuradaki chest'e gidiyorum.
Tamam.
Direktman acıktım anasını ya. Ne aç bir karakterim.
Ee, ee?
Burada bir şey yok, tamam. Şuradan aşağı
Aa,
Aa kılıç.
doğru inek mi beyler? Siyaha doğru.
bakayım. Nerede?
Kılıç var. Kılıç aldım.
Şuradan aşağı inek mi?
Ha inek inek gir.
İnek inek. Düşmeden ama ama beyler tabi.
Aşağıya. Hop, yavaş <laughs> yavaş.
Sakin sakin olun.
Oğlum. Dikkat aman aman.
Şurada bir chest var. Direktman gözüme çarptı.
Golden golden kılıç var.
Boş lan burası. Aşağı inmeli inmeli falan. Dur inelim.
İnelim inelim.
Tuzaksa da.
Kardeş bence ş- inmeyelim ya.
Oh gemiye gemiye bindik. Hayırlısı.
Bunlar boş.
Boş mu? Lootlanmış ya.
Boş boş. Aşağıda bir adam var.
Buraları sömürmüşler ya.
Aynen sömürmüşler lan burayı.
Nereden gidelim?
Kardeş nereye gidek? Bak ana base'e gidek, oradan başka bir yola gidek.
He olur olur. Dön dön. Geri dön. Ya da ya da e,
Ama ana base'e nasıl döneceğiz? Abi chest.
Şuradan gidiyordur la.
Boş.
Yok yok gitmiyor buradan. Yol yok.
Sakın dikkatli olun, sakın. Sakın.
Allah.
Yol buldum, yol buldum.
Şuradan aşağı iniliyor beyler. Şuradan aşağı iniliyor. Orada bir adam var.
Abi adam var orada yalnız, haberiniz olsun.
Adamı alalım.
Tamam tamam gir ya, bir şey olmaz.
Adamı alalım. Adamı alalım. Adamı alalım.
Alırız. Dört kişiyiz.
Alın adamı. Dört kişi dalın. Birbirinize vurmayın da. Nereden girdi lan o şerefsiz?
Aa kapı var. Bir saniye.
Aşağıda var.
Bir saniye.
Aşağıda aşağıda. Gel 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 gel. Şuradan bir... Aha bak ileride iki kişi var. İki kişi birbirine dalıyor. Hemen bu fırsatı değerlendirelim.
Vurdum vurdum tamam.
Oba. Tamam beyler. Uy altınlı lan bu adam. Resmen altın kılıç.
Oo.
Oba.
Bende de var. <laughs>
Zincir zırh atan atayım mı beyler, istiyor musun?
At at bana bana lazım. Bir de şey lazım bana. Ee, ben almadım lan. Mami sen mi aldın? Mami.
Atıyorum vallahi ortaya, kim alıyorsa üstündekileri.
Bende de değil.
Aynen ben direktmen atıyorum.
Tamam.
Kime kilitlenirse.
Lan atmayın dur tamam. Ha şöyle. Çekil çekil çekil.
Beyler hadi çıkalım, burası boş ya.
O şurada bir chest daha varmış. Ha, boşalmışlar. Boşalan çıksın ben.
Tamam çıkalım yukarıdan ya.
İnşallah çıksın.
Gelin beyler.
Şuradan base'e gidelim beyler.
Aynen.
Gelin gelin.
Ye- yemek var mı beyler yemek?
Buradan buradan gidiliyor base'e.
Fark etmez ya, bir yerden giderik.
Neredesin?
Su var ya, oradaki su.
Su mu?
Ha.
Ha içeride. Oğlum ne yapıyorsunuz?
Atıyoruz işte ya. Oğlum bu ne lan?
Aa.
Dikkatli olun, çakılmayın.
Alırım bir daha.
E nereye gidek?
Bilmem, adam öldürmeye gidelim.
Aa.
Yani itemler sağlam.
Bak şu karşıdaki gemi güzel duruyor bak.
Aynen.
Oraya git, nasıl gideceğiz ki?
Orası bayağı güzel. Oraya nasıl gideceğiz ama?
Şu sarmaşıklardan mı tırmansak, ne yapsak lan?
Olmaz. Tırnama, tırmanamazsın.
Yok, tırmanamıyoruz.
Tırmanamazsın. Arkasında bir şey olması lazım onun.
Aynen.
Aynen aynen.
E, yukarıya çıkalım. Zaten aynı yere götürüyor.
Yani. Geldik base'e gidiyoruz. Bir şey diyeceğim. Sunucuda biz kalmadık değil mi sadece?
Bakayım.
Ne bileyim.
Bilmiyorum.
Hani kendi...
Adamlar yazıyormuş.
Yok, beş kişi, beş kişi kalmıştık ya.
Kendini...
Bir adam daha var.
Aynen. altı veya beş kişi kalmamız lazım.
beş kesin beş.
Sonra birbirimize dalıyorum. <laughs>
Abi daha kalabalık olsa daha iyi olurdu neyse. E hadi nereye gidiyoruz? Burada bir şey yok. Ben çıkıyorum buradan.
Ben de.
Kaybolmayın lan.
Aha, burada bir şey var. Göktürk.
Aa adam buldum sanki.
Nerede?
Ne bileyim, altımda bir yerde birisi var.
Durun lan bir dur dur dur.
Aa aynen aynen gördüm gördüm.
Beni bekle.
Gördüm.
Beni bekle.
Al, oğlum az kalsın çakılıyordum aşağıya.
Çakılma aşağıya.
Yemin billahi çakılıyordum.
Gel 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 gel.
Önümdeydim var ya. Alalım o adamı ya. Nerede o adam? Aa gördüm gördüm.
Bak gidiyor.
O adama nasıl ulaşacağız ama ya? O çok sakat iş lan.
Beyler bir şey diyeyim mi? O benim.
Aa gördüm gördüm.
O sen misin?
O sen misin? Allah seni kahretmesin. Ölüyorduk lan az kalsın. Oğlum dört kişi mi kaldık lan?
beş.
Ee, ne yapacağız? O beşinciyi nasıl bulacağız anasını?
İşte.
Alana çağırmıyor mu lan bu server? Birkaç dakika sonra. Ne biçim server anasını satayım ya. Hepinizden tiksiniyorum, <laughs> gidiyorum ben.
Ender gözü buldum.
<laughs> O ışınlanmak için ya. Adam atıyordu.
Health, power. Bu ne lan?
Oğlum Ersin bence oraya yapma. Çok sakat.
Of.
Oğlum ya. Nerede lan bu adam? Aa Anan Dark. Ana Dark. Neyse ben alandayım.
Beyler hapis gibi bir yere girdim, ben çıkamıyorum buradan. Aha adam buldum. Öldü.
Nerede?
Tek biz kaldık.
O biz bir adamı takip etmiştik. Ananzayla. O geminin içinde.
Can sıkıntısından sandıkları şey yapıyorum lan.
Hadi beyler ölün ya. Başka bir sunucuya gidelim.
Dur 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 bir.
Oğlum bu sunucuda adam gibi oynanmıyor vallahi ya.
Abi çok az adam var ya.
Ya onu bırak. Belli bir şeyden dakikadan sonra şeye toparlaması lazım. Alana toparlaması lazım. Toparlamıyor şerefsiz.
Aa, ben beni de aldı ya.
Seni de mi öldürdü? Allah sizi kahretmesin. Tamam ben gidiyorum hırsınızı almaya.
Hangi sunucuya gerek?
Dur bakayım nereye girdin lan?
Ne kazma heriflersiniz ya. Nerede lan bu?
Lan Arena altı beş falan varmış daha.
Ee, beşe girmeyek.
En iyisi iki. iki iki dolu galiba.
Baba üçe girdim ben.
Oba! Ana beni de öldürmüş lan. Öldürdüm zannettim.
<laughs> Beni de öldürmüş, tepkiye bak.
<laughs> üçe gel üçe.
Avradınız.
Mama.